Avrupa Komisyonu'nun görevi yeni devralan ekonomiden sorumlu üyesi Pierre Moscovici resmi temaslarda bulunmak üzere Yunanistan'a gitti. Fransa'nın eski Maliye Bakanı Moscovici başkent Atina'da iki gün sürecek ziyareti kapsamında reformlar konusunda cesaretlendirmeye çalışacağı Yunan hükümetine kamu borcunun düşürülmesi gerektiği mesajını verecek.
Closing the review,
Umuyorum eğer bu gözden geçirmeyi başarıyla atlatırsak ki komisyon üyeleriyle bunun için çalışacağım, Troika'nın önümüzdeki yılın Şubat ayı sonuna kadar Yunanistan'da işi tamamlanır.
leave Greece
Ardından diğer bir aşamaya geçilir.
to another phase.
Yunanistan hem mali yükümlülük hem de yeni yapısal reformlara olan devamlı bağlılığını ortaya koymalı.
Structural reform.
Ziyaretinin ilk gününde Moscovici Yunanistan Başbakanı Antonis Samaras'la bir araya geldi. Bu arada Yunanistan'ın Euro bölgesinden çıkacağına ilişkin söylentilere de kapıyı kapadı. Euronews muhabiri Atina'dan izlenimlerini aktarıyor.
Ο Ευρωπαίος Επίτροπος Οικονομικών Πιέρ Μοσκοβισί θέλησε να βάλει τέλος στα σενάρια περί εξόδου της Ελλάδας από το ευρώ, δηλώνοντας ότι η θέση της χώρας στην Ευρωζώνη δεν αμφισβητείται.
Avrupa Komisyonu'nun ekonomiden sorumlu üyesi Pierre Moscovici, Yunanistan'ın Euro bölgesindeki yerinin tartışmaya açık olmadığını vurgulayarak bunun üzerindeki karamsar senaryolara nokta koymaya çalıştı.
Από την Αθήνα για το Euronews, η Μέλα του Χτίδου.